Hepinize aile fertlerimiz adına candan teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Şu anda namazını kılacağız. Namazını kılarken, kılmazdan önce sizlerden bir helallik alacağım. Ahirette üdkürû mevtâkum bil hayır buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Ölülerinizi hayırla anın diyor. Şimdi ahirete göç eden, uğurladığımız bu ablamıza, ablamızı dünya hayatında nasıl bilirsiniz? İyi bir hatun kişi miydi? Nasıl bilirsiniz? İyi bir hatun kişi miydi? Nasıl bilirsiniz? İyi bir hatun kişi miydi? Ahirete taalluk eden bütün haklarımızı seve seve helal edelim. Helal ettiniz mi?
Ya Rabbi esnasında okunan Fatiha-i Şerifelerden, İhlasat-ı Şerifelerden hasıl olan sevabı evvelen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhuna hediye eyledik, sen vasıl eyle. Ya Rabbi camimizin haziresinde medfun bulunan Halil hocamızın da ruhlarına hediyeler eyledik, sen vasıl eyle.
Amin.
Ya Rabbi uzaktan yakından bu cenazeye iştirak eden kardeşlerimizin ve bizlerin annelerimizden, babalarımızdan, âbâ-ı ecdad, akraba-i müteallikat, komşu, yaren ve dostlarımızdan ölmüş olanlarımızın cümlesinin ruhlarına da hediyeler eyledik, sen vasıl eyle. Hasreten Hacı teyzemiz için buraya toplandık Ya Rabbi. Onun ruhuna hediyeler eyledik, sen vasıl eyle. Kendisini de kabir komşularına hayırlı eyle. Ya Rabbi dünyadayken evlatlarının ve sevenlerinin sevenleri, dostları toplandılar. İyiliğine şahitlik edip helalliklerini sundular. Ya Rabbi bu şahitliklerini dergahında kabul eyle. Rahmetine ulaşamamaktan, hesabımızın ağır geçmesinden, kabir azabından korkuyoruz. Cümlemizi emin eyle Ya Rabbi. Âl-i ahfadımızı hayırlı eyle. Allah'ım nesillerimizi, zürriyetimizi hayırlı eyle. Ya Rabbi hasreten Filistin, Gazze'deki Müslüman kardeşlerimize nusretini ikram eyle. Vatanımızın dört bir köşesinde Ya Rabbi bizi çepeçevre kuşatmış olan hain saldırılardan memleketimizi, devletimizi, askerimizi, polisimizi muhafaza eyle. Her türlü sıkıntılardan bizleri izale eyle. Razı olduğun bir hayat yaşamaya ve razı olduğun şekilde senin huzuruna gelmeye cümlemizi muvaffak eyle. Güzel bir ölümle sana kavuşmaya cümlemizi muvaffak eyle. Tekabbel minna velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas. Min şerril vesvasil hannas ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.